Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint kırmızı çizgi nasıl kaldırılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte videomuza da başlayalım. Sürüklenen dikdörtgene sağ tıklanır ve biçimlendir seçeneğine gidilir. Şekil biçimlendir kısmında yer alan iki seçenekten dolgu kısmında dolgu yok, çizgi kısmında ise çizgi yok seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Yani aslında burada ee, sağ tık ya da dolgu seçeneğini tıklamanız gerekiyor. Çizgi seçeneğinden dolgu seçeneğindeki e, çizgi seçeneğine bastığınız takdirde buradan kırmızı çizgiyi kaldırmak istiyorsanız çizgi yoku seçebilir, dolgu yoku seçebilirsiniz. Kaydet butonuna basabilir ve PowerPoint'te kırmızı çizgi artık gözükmesin, ekrandan kalksın istiyorsanız bunları gerçekleştirebilirsiniz. Ekranda sizlere bahsettiğimiz yöntemi uygulayarak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.